Birlikte başlayalım isterseniz yazım kuralları sorularına. Hemen şöyle kalemimizi alalım. Önce şunu bilmemiz lazım. Önce ne yapıyoruz? Bir kere sorunun koyu siyahla yazılmış kısmını okuyoruz öncelikle. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bu kurala aykırı bir kullanım vardır? Hemen kafamızda bu kural dediğine göre hangi kural olduğunu düşünüp yukarıya doğru bakıyoruz. O kuralı öğrenmek için şu şekilde baktığımızda burada kuralımız verilmiş. Kişi adlarından önce veya sonra gelen ünvanlar, lakaplar, saygı sözleri, rütbeler büyük harfle başlar. Gazi Mustafa Kemal Paşa, Öğretmen Mehtap Hanım. Şu şekilde ünvanlar ve saygı ünvanları, aynı zamanda lakaplar, saygı sözcükleri özel isimden önce ve sonra geldiğinde büyük harfle kullanılabiliyor. Peki buna baktığımızda hangisinde aykırı bir durum var diyor. Aykırı demek buna, bu kurala uymuyor demek oluyor. Bakalım Doktor Sema Hanım hem burada hem burada. Özel isimlere doğru gidiyoruz tabii. Özel isimlere bakmak çok önemli. Semih özel ismini yakaladık. Bey sözcüğü var burada. Yine burada özel isme bakıyoruz. Şu şekilde kişi ismi, daha doğrusu baktığımız yer. Özel isminin sağına soluna bakıyoruz. Üsteğmen yazmış. Buradaki özel isme bakıyoruz. Kişi ismine Baba, Ahmet Baba demiş. Ve hangisinin kurala aykırı olduğunu görüyoruz ki hemen fark edebiliyoruz. Semih Bey. Bey sözcüğü kurala aykırı bir şekilde kullanılmış ve B şıkkını işaretliyoruz. İki numaralı soruya birlikte bakalım isterseniz. Koyu siyah olan bölümü önce okuyacağız. Numaralanmış cümlelerin hangisinde gün, ay adlarının yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Hemen bununla ilgili bilgi veriyordur zaten. beşinci sınıf sorularında bilgiyi de yukarıya bırakırlar. Ay ve gün isimleri belirli bir tarih bildirdiği zaman büyük harfle, belirli bir tarih bildirmediği zaman küçük harfle başlar diyor. Belirli bir tarihi de biz arkadaşlar sayılarla, rakamlarla daha çok öğretiyoruz. Mesela üç, beş, yanında sağında solunda bu rakamlar mevcut mu diye bakın diyoruz çocuklarımıza. Böylece belirli bir tarih oluşmuş oluyor. Bakalım birlikte. Şimdi burada bir üç var gördüğünüz gibi. Ekim ayı, Salı. Bunlar büyük yazılır üçten dolayı. Burada da on beş görüyorsunuz. on beş Şubat demiş. on beş olmasına, iki bin yirmi dört olmasına rağmen Şubat'ın içerisi küçük. O halde burada bir problem görüyoruz. Çünkü belirli bir tarihte küçük yazılmaz. üç numara. Hemen şıklara inelim, eleme yapalım. Yanlışlık yapılmıştır diyor. üçün olduğu kısımları elemeyeceğiz. Ee, üç numaranın olduğu kısımlar kalıyor. Diğerlerini eliyoruz. Çünkü üçte yanlışlık yapılmış. Peki burada iki numaralı cümleye bakalım. Pazartesi kelimesini büyük harfle yazmışlar. Ama ne sağında ne solunda bir rakam göremiyoruz. Yani belirli bir tarih yok. O halde iki numaranın da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü rakamın olmadığı yerde gün isimleri ve ay isimleri küçük harfle yazılır. Ama burada büyük yazılmış. Hemen iki numarayı buluyoruz. Demek ki cevabımız Bursa'ymış.
Şimdi üçüncü soruyu birlikte çözmeye çalışalım. İlk iki soruda bazı kuralları öğrenmiş olduk. Yani tarihlerin yazımı, işte ay ve gün isimlerinde neye dikkat etmemiz gerekiyor. E, lakaplarda, saygı sözcüklerinde vesaire neye dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü soruda buna benzer şeyleri, kuralları kullanmamız gerekiyor. Yani kullanabilmeliyiz. Çünkü öğrendiğimiz şeyleri uygulaya uygulaya öğrenme yolculuğumuzu genişletiriz. Ve genişlettikçe de başarı artar. Bir ve ikinci soruda öğrendiğimiz bir şey varsa üçüncü soruda bunu uygulamalıyız. Ya da bir denemeye girdik, ne bileyim denemede birinci sorudan faydalanabiliriz. Örneğin burada yine koyu siyahla yazılmış yerden başlayalım önce. Numaralanmış cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Önce soru kökünü iyi algılamamız lazım. Yazım yanlışı var mı yok mu diyor. Bakın burada yazım yanlışını soruyor. Yazım yanlışı yapılmıştır. Bir numaralı cümleye bakalım. Türkiye'nin ikinci uzay yolculuğu sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde başarıyla gerçekleştirildi. Burada büyük harflerin kullanımında sekiz Haziran iki bin yirmi dörde dikkat çekelim. Haziran'ın H'si büyük ve biraz önce öğrendiğimiz gibi Haziran neden büyük olmalı? Hem solunda hem sağında onu belirli bir tarih yapan rakamlar var. Yıl var, ay var, gün var. iki numara. Astronotumuz Tuva Cihangir Atasever yörünge altı araştırma uçuşu sırasında yaklaşık üç dakika boyunca ağırlıksız ortam deneyimi yaşadı. Burada tabii cümle başını büyük yazmalıyız. Özel isim tabii ki büyük olmalı. Soy isim de öyle. İncelemeye devam ediyoruz. Çok takılmadan devam etmelisiniz. Yoksa incik boncuk böyle, e, çok fazla araştırırsanız da yanlış yapabilirsiniz. Soruyu çözümleyene kadar devam etmek en doğrusu. Üçüncü cümleye bakalım. Bu sırada tam yedi deney gerçekleştirdi. Şimdi cümle başının büyük olması doğru. Burada bir yedi görüyoruz. Rakamla yazabilir bunu. Kullanabilir rakamı. Ama deneyin D'si neden büyük? Yani şimdi buradaki deney özel isim mi? Ya da bir insan ismi mi? Ya da bir yer ismi mi? Ya da bir saygı sözcüğü mü? Hayır, hiçbirine uymuyor. O zaman bu deneyin D'sinin küçük olması gerekiyor. E kontrol edelim. Şimdi bire bak, bire baktık. Burada bir sorun yok. ikiye baktık, herhangi bir sorun bulamadık. üçte var diye düşünüyoruz. Hemen cevaplamadan dörde de bakalım. Deneylerden üçü Alper Gezeravcı tarafından başlatılan deneylerin devamı niteliğindeydi. Şimdi cümle başı doğal, büyük. Alper Gezeravcı özel isim olduğu için büyük. Başka da büyük yazılmış bir sözcük yok. Şuradaki üçü kurcalamanıza gerek yok çünkü büyük harflerin yazımıyla ilgili bir soru bu. E şimdi dolayısıyla da cevabımız üç oldu. Cevabımızı işaretliyoruz. C. Dördüncü sorumuzu da yapıp videomuzu tamamlayalım. Şimdi yine koyu siyahla yazılmış yeri önce okuyoruz ki sorunun ne olduğunu anlayalım. Bu cümlelerde aşağıdaki yazım kurallarından hangisinin örneği yoktur? Yine çok güzel eşleştirme sorusuyla karşı karşıyayız. Birbirleriyle eşleştireceğiz. Çok basit.
Yapalım. Örneğin tabii şıkları okumak daha önemli şimdi. Çünkü yukarıdakilerle eşleştirmemiz lazım. Kurum, kuruluş, kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar diyor. Bir tane kurum ismi bulmamız gerekiyor. Hemen yukarıya gidiyoruz. Şıkları hızlıca gözden geçiriyoruz. Daha doğrusu yazıları önce gözden geçiriyoruz. Bakın şurada bir kurum yakaladık. Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu dediğine göre A şıkkıyla eşleştiriyoruz ve A gidiyor. A'yı eleyebiliriz. Şöyle kalıcı bir çizgi atalım A'ya. Tamam. Daha sonra B şıkkını okuyoruz. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar diyor. Yine tarihi bir olay, çağ ve dönem ismi arayacağız. Yani bunları çocuklar dikkat edin, sorunun içinde zaten geçiyor. Olay, çağ, dönem yukarıya çıkıp olay, çağ, dönem arayalım. Şurada bir çağ kelimesi geçiyor. Çağ kelimesi geçtiğine göre bu büyük yazılacak demek oluyor. Bundan da B'yi elemiş oluyoruz. Hemen B'yi de eliyorum. Gelelim üçüncüsüne. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Daha önceki sorularımızda bunu çözdük. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün arayacağız ve herhangi bir ay ve gün ismine zaten rastlamıyoruz. Pazartesi yok, salı yok, aralık yok, ocak yok, mayıs yok. O halde cevabımız Ceyhan'dır diye düşünüyoruz ama D'yi de okuyalım. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar diyor. Şurada bir saygı sözcüğümüz var. Şurada bir meslek adı var. Yani unvan var. Dolayısıyla bunlar da büyük harfle yazılır. Bu da bununla eşleşiyor. Cevabımız dediğimiz gibi ne oldu? C oldu arkadaşlar. Tekrar bakalım. Kurum ismini görüyoruz. Şurada kurum yazıyor. Eşleştirdik. Tarihi olay çağ diyor. Burada çağ var. Eşleştirdik. Kişi isminden önce diyor. Kişi ismini buluyoruz. Taceddin. Önce ve sonra gelen unvanlar. Bakın doktor var. Saygı sözcüğümüz de burada. Bununla da bunu eşleştirdik. Cevabımız Ceyhan bulduk. Evet. Dört tane soru çözdük. Aslında Türkçenin ne kadar basit olduğunu da gördük. Sadece kendimizi zorlaştırıyoruz. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere.